Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Barbie'lerime ve eşyalarını beraber bakacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. İlk olarak arkadaşlar eşyalarından başlayayım. Sonra Barbie'lerinden başlayacağım. Ben bunu halı haline kullanıyorum. Burada arkadaşlar galiba şeyler olması lazım. Kıyafetler. Evet, kıyafetler var. Hep şunu göstereyim. Şöyle kıyafetler var. Sonra. Arkadaşlar oynayalım videosu gelsin mi? Ben belki atabilirim. Ama atabilirsem yarın atabilirim, yapabilirim arkadaşlar. Veya bakın. Cuma'ya kadar yapabilirim bir gün. Arkadaşlar ne zaman yaparım bilmiyorum. Bir tane şöyle tüp var arkadaşlar. Buna yemek <laughs> pişiriyorum. Bakın bir tane tavam var arkadaşlar. Şöyle ben bunu kendim yaptım bu arada. Tava böyle. Sonra buraya koyuyorum. Tüple yemek <laughs> pişiyor. Bunlar ne yapıyorum diyorsanız arkadaşlar, yani çocuk yatağı falan yapıyorum yani öyle. Yani bir şey oyuncaklarını koyuyorum. Küçük oyuncaklarını koyuyorum. Şurada arkadaşlar sepetim var. Şöyle bir sepetim var. Buna da eşyalarını falan koyuyorum işte. Burada da market sepetim var bir tane. Market sepetim var arkadaşlar. Bunu bir tane arkadaşım verdi bana. Arkadaşlar burada bir televizyon var. Bunu da kendim yaptım. Bir tane arkadaşlar şöyle bir makinem var. Şurası şey olmuş. Kağıt olduğu için şey olmuş. Şöyle bir makinem var. Şöyle önde. Ben birazcık şunun kapağı kapanmıyor yani. Kapatabildiğim kadar kapatılıyor. Bir tane şöyle sepeti var ama. İki tane arkadaşlar şöyle asacığı var. Bir tane arkadaşlar burada bir Barbie saçın falan şey yapmak kurutma makinesi. Şurada oturmak için falan kullanıyorum tahta parçaları.
Şurada bir tane şöyle bir aynam var. Bunu da bir tane arkadaşım verdi. Bunu da. Bir de tarak var. <laughs> Bir tane daha tarak olması lazım ama nerelerde bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu da bu bir tane atın şey bu. Bir tane arkadaşlar şöyle kaydırak var. Bak şöyle. Çık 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 çık. Çık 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 çık. <laughs> Arkadaşlar bunu ben kendim çok özenerek yaptım. Bu puflu sünger. Arkadaşlar ben arkadaşım hediye yapmıştım. O da bana yaptı. Çok güzel ya. Bakın bir tane oturmak için Barbie oturtuyorsunuz buraya. Bir tane şöyle jet var. Bunu bu süs için falan arkadaşlar ben koydum yere. Buna bir tane teyzem verdi. Bu böyle oturan şey. Şöyle bir küçük bir sehpa hani dolaplar var ya, o var. Bir sürü arkadaşlar hayvanlar var. Tek tek söylemeyeceğim tabii ki. Bir sürü hayvanlar var yani. Hayvanların hepsini elime alıyorum. Bakın şöyle. Bir sürü hayvanlar var gerçekten de. En çok iki tane hayvan seviyorum. Göstereyim. Bakın bir tane böyle var. Büyük olanı. Bir de şu. Bir de bu. Bunların ikisini çok bayılıyorum ben çünkü onları çok seviyorum. Şöyle bir sürü hayvan var. Burada. Motor. Şöyle arabalar var. Bir tane motor var. Bir tane helikopter var. Bir tane şöyle bir araba var. Bir tane itfaiye var. Bir tane arkadaşlar şöyle bir, bunu bilenler vardır. Bazı kişiler var böyle, adı neydi? Böyle bir şey işte. Canavar gibi bir şey. Bunu bir yerden hatırlıyorum da ben. Çok da bilemiyorum. Bunu kimler biliyor ya? Bunun da çok var da. Neyse. Arkadaşlar bunun bir tane çocuk geldi bizim eve. Yani daha küçük, yani 2 yaşında falan. O kırdı bunu. Yani aslında çok seviyordum onu. Bakın böyle yapıyorsunuz.
İsterseniz bu gidiyor da. Şimdi gitmiyor. Heh, bakın. Böyle yapıyorsun. Burayı çocuk bindiriyorsun. Ben öyle yapıyorum. Buraya da şey yapıyorum. Arkadaşlar bunu annem şeyle yapıyordu ama bakın şöyle. Şunu biraz açmış. Yani bakın şöyle. Kırılmış ama bir daha hiçbir çocuğa göstermeyeceğim bunu. Onu hallederim ben. Bu da havuz. Küçük havuz. Arkadaşlar şuna ayakkabılar bakın. <laughs> Bir tane şöyle oturak var. Bir tane şöyle şey var arkadaşlar. Bu bayağı kişinin evinde vardır arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Bir tane şöyle şey var. Bir tane tospik araba var. Böyle bir sepet var. Şöyle bir bunu saymayayım. O yok zaten. Şöyle bir tane dolap var. Küçük bir dolap. Şöyle arkadaşlar içeceklerim var. Şöyle bir oturak var. Bunda yumurta falan yapıyorum. Şöyle bir parça var. Şöyle bir kaşık var. Tatlı bir kaşık. Hızlı yapıyorum çünkü annemin şarjı az olduğu için. Şöyle oturak var. Bir tane şöyle şey var. Bir tane tarak var. Şimdi Barbie'lerde burada bir şey kalmadı. Bir şeyler var da onlar Barbie'lerle ilgili. Bir tane arkadaşlar şöyle bir atım var. Göstereyim. Şöyle bir atım var. Bunu arkadaşımın annesi almıştı. Evet arkadaşlar şöyle şey var Barbie. Bu plastik Barbie. Şu atın şeyi bu da. Atın binme şeyi anladınız. Şöyle çok tatlı bir bebeğe bayılıyorum. Arkadaşlar şöyle bir bebek var. Bir tane şöyle gelin Barbie var. Bu aslında anahtarlık arkadaşlar. Ben anahtarlık yapmadım. Bir tane bebek var şöyle. Bunlar arkadaşlar engelli Barbie diyorum ben. Çünkü şey yok. Evet arkadaşlar bunu engelli Barbie diyorum ben. Çünkü kolları yok. O kolları alır almaz şey oldu arkadaşlar onun. Şöyle bir Barbie'm var. Bir tane şöyle bir Barbie. Anne bu. Annem almıştı onu bana. Şöyle bir Barbie'm var. Bir sürü Barbie'm varmış benim de. Bir tane at var. Bunun da saçını ben boyadım arkadaşlar. Nasıl olmuş? En güzel bakın şu saçı oldu.
Bu böyle yelek gibi bir şey yapıyorum. Şöyle bir Ali bu. Şurada Ayşe arkadaşlar. Bu da Ayşe. Şöyle bir bebek var. Bunu herkes biliyordur. Şöyle bir bebeğim var burada. Son bebeğim de Elsa arkadaşlar. Elsa'nın elbisesi nerede bilmiyorum. Elsa'nın elbisesi özenerek yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncaklarım bu kadardı. Oyuncaklarım demeyeyim de Barbie oyuncaklarım bu kadardı. Barbie oyunu da istiyor musunuz? Ben bu videoyu akşam falan atabilirim anca arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.